Merhaba. Bu çalışmanın amacı, bu meditasyonun amacı şu an dünyada sevgiye ihtiyacı olan her kim varsa, hangi bölge varsa orayı sevgiyle beslemek, dünyaya sevgi göndermek, küçük bir sevgi kalkanı kurmak dünyanın üzerine ve ihtiyacın olan her an, her yer için bu çalışmayı yapabilirsin. Şimdi hazırsan başlayalım. Gözlerini kapat. Omurgan dik olacak bir şekilde rahat bir pozisyona gel. Birkaç derin nefes buradasın. Derin, derin nefesler al ve oldukça sakin bir şekilde. Kendini zorlama. Yumuşak bir şekilde aksın bu nefesin. Kendini akışın içinde bul, teslim et oraya. Derin nefes al, ver. Kendi hızında. Ve şimdi ellerini kalbinin önüne doğru getir. Ve birbirine bakacak şekilde sanki bir topu tutuyormuşçasına pozisyona gel. Ve iki elinin arasındaki bu enerjiyi hisset. Sanki bir mıknatıs gibi birbirlerini itiyorlar ve çekiyorlar. Büyüt bunu. Giderek pembe rengine dönüşüyor bu enerji. Hisset. Ve sanki bir fanus tutuyormuş gibi, pembe bir fanus. İhtiyacı olan neresi varsa şu anda. Mesela ülkemiz. Hemen ülkemizin üzerine yerleştir enerjiyi. Pespembe akıyor. Kalp merkezinden yayılıyor. Avuçlarının arasında genişliyor ve büyümeye başlıyor.
Hemen taç çakrana odaklan. Kendini de besle. Taç çakrandan içeriye göklerden bembeyaz bir enerji akmaya başlıyor. Bütün hattın bu enerjiyle yıkanıyor. Bütün çakraların içerisine yayılıyor. Kalbinden akan enerji daha da, daha da, daha da kuvvetlenmeye başlıyor. Derin nefesler al. İhtiyacı olan herkese bu enerjiyi gönder. Ve taç çakrandan içeriye akan bu bembeyaz enerjinin, bembeyaz ışığın içinde yıkanmaya başla. Onu aşağı doğru indirmeye başlıyorsun. Omurga tabanına doğru. Ve omurga tabanından dünyanın merkezine doğru gönderiyorsun. Yer ve gök arasındaki kanalsın. Gökten ve dünyadan besleniyorsun. Sende arınması gerekenler arınıyor. Arındıkça kalp merkezin büyüyor. Kalbinden sevgi aktıkça ellerinin arasındaki bu fanus enerjisi giderek daha da kuvvetleniyor. Ülkemize doğru bu enerjiyi gönderirken sevgiye ihtiyacı olan herkes ayırmaksızın, sevginin ne demek olduğunu bilmeyen herkes için bu enerjiyi göndermeyi seçiyorsun. Sadece kötülüğe uğrayanlar için değil, kötülük yapanlar için de bu sevgiyi aktive ediyorsun. Ve ülkemize zarar veren, bu enerjiyi tutan herkes için sevgi gönderiyorsun. Gözünün önüne getir.
Kimlerin sevgiye ihtiyacı var? Mazlumun da, zulmedenin de sevgiye ihtiyacı var. Ama en çok da zulmedenin sevgiye ihtiyacı var. Belki de sevginin ne demek olduğunu hiçbir zaman bilemedi. Şimdi sen al o koşulsuz sevgiyi, onun kalbine gönder. Ve hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şifa olsun. Bu çalışmayı istediğin zaman yapabilirsin. Sevgiye ihtiyacı olan herkese gönderebilirsin. Sevgiye ihtiyacı olan herkesi bu sevgi fanusunun içine alabilirsin. Diğer çalışmada görüşmek üzere.